Felaketinden en çok etkilenen illerimizden biri de Adıyaman'dı. Acıyaman demeye başladık. Zira görüntüler tıpkı Hatay'da, Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, Nurdağı'nda, Gaziantep, Nurdağ, İslahiye'de olduğu gibi yürek parçalayıcıydı. E, kentte depremlerin ardından diğer kentlerde olduğu gibi e, depremi yaşayanlar için seferber olduk, seferber olundu. Bir yandan konteyner kentler kuruldu. Diğer yandan da kalıcı konutlar için harekete geçildi. Esnafın ihtiyaçları da unutulmadı ve depremin üzerinden geçen altı ayda Adıyaman'da neler yaşandı sorusunun cevabı için kameralarımızı bölgeye çevireceğiz ve Birgül Yazıcı bizlere aktaracak notlarını. Birgül.
Asrın felaketinden en çok etkilenen illerden biri de şüphesiz ki Adıyaman oldu. beş bin dokuz yüz elli üç bina bu depremde yerle bir olurken binlerce bina ise kullanılamaz hale geldi. Yüz binlerce Adıyamanlı maalesef ki bir gecede evsiz kaldı. Adıyaman'da yaraların sarılması için ilk günden bu yana çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. İlk etapta depremzedelerin kalıcı konutları inşa edilene kadar bir barınma merkezinde bulunabilmeleri için konteyner evlerden oluşan geçici barınma merkezleri kuruldu. Biz bugün T R T Haber kameramanı Şemi Demirel'le birlikte Adıyaman merkezde bulunan bir geçici barınma merkezindeyiz. Bu geçici barınma merkezlerinin tamamı birçok sosyal donatı alanlarıyla beraber inşa edildi. Çocuklar için çocuk dostu alanlar oluşturuldu. Mescidiyle, parkıyla, yeşil alanıyla birlikte adeta bir mahalle haline getirildi buralar. Şüphesiz ki depremden en çok etkilenenlerden biri de çocuklar oldu. Hemen sağ tarafıma doğru beraber yürüyerek girmek istediğim bir çocuk dostu alan var. Depremin ilk gününden bu yana Aile Bakanlığı'na bağlı Kırmızı Yelekliler ismiyle de bildiğimiz psikososyal destek ekipleri Adıyaman'da görev yapıyorlardı. Onların tek bir gayesi vardı. Adıyamanlı depremzede çocukların en az hasarla bu travmaları atlatarak eski günlerine dönebilmelerini hedefliyorlardı. İlk günden bu yana buradaydı psikososyal destek ekipleri. Henüz geçici barınma merkezleri kurulmamışken tek tek çadırları ziyaret ettiler, enkaz başlarını ziyaret ettiler ve çocuklarla birebir ilgilendiler. Adıyaman merkezde de ise günler sonra on dokuz çocuk dostu alan kuruldu. Her biri geçici barınma merkezinin içinde yer alıyor. Çocuklar için çeşitli etkinlikler düzenleniyor burada. Psikolojik ve fizyolojik olarak onları destekleyebilmek adına eğitici projeler hazırlanıyor. Ee, psikososyal destek ekipleri seksen üç bin beş yüz seksen altı çocukla psikolojik ilk yardım uygulaması yaptı. yirmi altı bin beş yüz çocukla beraber ise psikoteknik eğitimler verdiler. Aynı zamanda üç bin dört yüz bir çocukla da grup halinde danışmanlık hizmeti verildi. Her biri çocukların en az hasarla bu depremi unutmalarını sağlamak ve geleceğe umutla bakmalarını sağlamak için yapıldı.
yetmiş dokuz bin altı yüz seksen üç çocuk Adıyaman'daki bu geçici konaklama merkezinde çeşitli kültürel ve sanatsal etkinliklere katıldı. Ee, şu anda da ekranlarınıza gelen birçok yaş grubundan pek çok öğrenciyi görebiliyoruz. Kimi oyun hamuruyla oynuyor, kimi damayla, kimi satrançta, kimi ise yapbozla oynuyor. Aslında onlar için bir oyun olsa da e, ekipler için oldukça önemli doneler. Bunların her biri çizilen, her bir e, resim, kullanılan her bir renk çocuğun iç dünyası ile ilgili oldukça önemli ipuçları veriliyor. Bu da e, rehabilite ve tedavi sürecinde oldukça önemli bir e, süreç. Bu süreçte psikososyal destek ekipleri otuz üç çocuğun korunmaya muhtaç olduğunu tespit etti. Ebeveynleri ve kardeşlerini kaybeden üç yüz on üç çocuk e, Öksüz Yetim Birimi tarafından Çocuklar Güvende projesiyle takip altına alındı. Bulunduğumuz bu nokta Adıyaman merkezde bulunan geçici barınma merkezi. Geçici barınma merkezinde çocuklar için her türlü imkanı seferber eden psikososyal destek ekipleri olan Kırmızı Yelekliler burada çalışmalarına devam ediyorlar.